Bursa Büyükşehir Yıldırım Bayezid ilçesinin Zeyniler Kabristanı. Zeyniler Kabristanı, Zeyniler Haziresinde, camisinin haziresinde bulunmaktadır. Tarihi 15. Yüzyıla kadar gitmektedir. Bizim için Zeyniler Kabristanı'nın en önemli özelliği de araştırmalarımızda Varsakları araştırırken Varsakların önemli alimlerinden olan Molla Hüsrev'i burada görmekteyiz. Şimdi sizlere burada çok önemli şahsiyetler yatmaktadır ama bizler sizlere Molla Hüsrev'i mezarına doğru buyurun birlikte gidelim. Molla Hüsrev Osmanlı alimlerinin önde gelenlerindendir. Bir çağ açıp bir çağ kapatan Fatih Sultan Mehmet'in hocası olarak da bilinmektedir. İstanbul'un fethine Fatih Sultan Mehmet'i hazırlayan manevi önderlerimizdendir. İşte Varsakların piri Molla Hüsrev. Molla Hüsrev burada meftundur. Molla Hüsrev 15. Yüzyılın başlarında doğmuş. Sivas ile Tokat arasının Kargın köyünde doğduğu tahmin edilmektedir. Ama bir gerçek vardır ki Oğuzların Üçok kolunun Varsak Türkmenlerinden olduğu hakikati değişmezdir. Burada Molla Hüsrev'in Mehmet bin Feramuz bin Ali, Ali'nin oğlu Feramuz, Feramuz'un oğlu Mehmet olarak Molla Hüsrev'in asıl ismi Mehmet olduğunu görüyoruz. Neden Molla Hüsrev'e Molla Hüsrev olarak ünlenmiştir? Çünkü küçük yaşta babasını kaybettiği için eniştesi bunu büyüttüğünden dolayı Hüsrev'in kayını dendiğinden dolayı Molla Hüsrev olarak da bilinmektedir. Molla Hüsrev'i sizlere daha geniş anlatmak için daha vaktimiz olacaktır. Bizi izleyin. Şu kadarını söyleyeyim. Yine Molla Hüsrev'i bizlere tanıtan, dünyaya tanıtan önemli Profesör Doktor Ferhat Koca'nın eserlerinde Molla Hüsrev hakkında daha geniş bilgilere ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.